Herkese merhabalar. Fırın kullanmadan tavada kısa sürede tiramisu tarifi vermek istiyorum. Herkes kolaylıkla yapabilir. Tarifimizi kremamızı hazırlayarak hemen başlayalım. 1 yumurta sarısı, 4 yemek kaşığı dolusu nişasta, 3 yemek kaşığı un, 1 su bardağından 2 parmak eksik toz şeker, 1 paket vanilya. Tüm malzemeyi karıştıralım. 4 su bardağı süt, ocağın üzerine alarak koyu kıvama gelene kadar karıştırarak pişirelim. Evet, gördüğünüz gibi kremam kıvam aldı. Altını kapatarak soğumaya bırakıyorum. Hemen kekini hazırlamaya başlayalım. 2 tam yumurta, kremadan artan yumurta beyazını da kullandım. 1 su bardağı toz şeker. Köpük köpük olana kadar karıştıralım. Yarım çay bardağı ılık su. 2 su bardağı un. 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu. Tüm malzemeyi pürüzsüz olana kadar karıştıralım. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Evet, kekimizin kıvamı bu şekilde olmalı. Tavayı ocağın üzerine alıyorum. Hazırladığımız kek harcını tavaya dökelim ve yayalım. Kapağını kapatarak kısık ateşte pişirmeye bırakalım. Evet, gördüğünüz gibi kekim çok güzel bir şekilde kabardı. Dikkatlice kenarlarından kaldırıyorum.
Fırın kağıdı yardımıyla ters çeviriyorum. Ve diğer tarafı da kısık ateşte pişirmeye bırakalım. Evet, altındaki kağıdı çıkartalım. Kapağını kapatarak pişirmeye bırakalım. Evet, diğer tarafta pişti. Artık kekimizi alalım. Altını kapatarak soğumaya bırakalım. Soğuk kremaya 2 poşet toz krem şanti ekleyelim. Evet, kremamız kıvam alana kadar 5-10 dakika karıştıralım. Evet, kekim harika oldu gördüğünüz gibi. Ortadan keserek ikiye ayırıyorum. Servis tabağına alalım. 2 paket Nescafe'yi üzerindeki tarife göre hazırladım. Kekimizi her tarafına gelecek şekilde Nescafe'li su ile ıslatıyorum. Diğer parçayı da acele ettim. Bu aşamada ısladım. Daha sonra kalıbının üzerine yerleştirirken büyüdüğü için parçalandı. Evet, kekin tam orta kısmına hazırladığımız kremanın yarısını dökerek yayalım. Evet, diğer keki de üzerine alalım.
Evet, önden ıslattığım için kek büyüdü ve parçalandı gördüğünüz gibi. Islatmadan kalıba yerleştirerek daha sonra ıslatmayı deneyin. Kalan kremayı üzerine döküyorum ve pürüzsüz hale gelene kadar her tarafını eşit bir şekilde yayıyorum. Üzerine bolca kakao serpelim. Evet, tiramisumuz hazır. Bir gece mutlaka buzdolabında dinlendirelim. Evet, ertesi sabah kalıptan çıkartıyorum. Görüntü muhteşem gördüğünüz gibi. Dilimleyerek servis yapabilirsiniz. Evet, hiç fırın kullanmadan gördüğünüz gibi muhteşem bir tiramisu hazırladım. Sizler de evde kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Evet, tadı, görüntüsü gerçekten muhteşem oldu. Mutlaka deneyin. Kolay gelsin herkese.